Bak ben sana ne aldım. Bak. LOL sürpriz bavul. Gel gel açalım. Koş gel gel gel. Gel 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 bakalım. Bak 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 nasıl bir şeymiş ya. Orada dur, oraya geç. Karşıma geç anneciğim. Yanıma mı geleceksin? Tamam. Dur kucağıma oturdum. Gel ama birlikte açacağız, bekle. Ben yardım edeyim kızıma. Bakayım Defne. Çanta gibi gördün mü? Ay. Bak bakalım. Bak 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 bak. Burada mı? Bak. Açalım mı? Gel bakalım. Dur açıyorum. Bakalım. Ay çok güzel Defne. Bak. Bakayım açıyorum şimdi. Bir dakika. Aa, bantlı. Gel bakalım. Vay Defne. Neler çıktı içinden? Bak bebek. Ay şeker de çıktı. Bakalım. Aa, lol bebekleri, boyama kartı, çıkartmalar. Vay gördün mü? Başka? Ne var içinde? Gördün mü? Kapattı mı? Dur bir açalım bakalım. Tut, topla şekerleri. Ay ay bak bağırma bana. Gel açalım. Oo, tamam kapat sen. Bak çıkartmaları gördün mü? Defne, aa bak bunlara bak ne kadar da bak güzel bunlar. Kızlar çıktı hep bak. Bak Defne bak bunlara bir bakar mısın? Ver anneciğim. Bak lol bebek. Aa bebeklere bak çok tatlılar senin gibi. Gördün mü? Gördün. Bavulun da oldu. Bak bebeğine bavul yaparsın bunu, tamam mı? Ay bunları da bakalım yapıştırırız bunları da bavuluna. Tamam mı? Bak bunu buraya yapıştırırız hatta şunu. Bekle. Gel. Bak yapıştırdım Defne, gördün mü bavula? Ay çok güzel oldu anneciğim. Bak. Bunlar da ne? Oyun kartları. Yazılar yazıyor burada. Ne onlar? Şeker mi? Abiye de verelim şeker, tamam mı? Bunlar da yapışkan. Bunları da